Almanya'da birbirini izleyen kanlı olaylar gözleri yeniden göçmenlerin üzerine çevirdi. Bavyera eyaletinin Ansbach şehrinde on beş kişinin yaralanmasına yol açan intihar saldırısı IŞİD tarafından üstlenilmişti. Failin genç bir Suriyeli olduğunun ortaya çıkmasının ardından konuşan Bavyera Eyaleti Başbakanı Horst Seehofer, Merkel hükümetini daha sert önlemler almaya davet etti.
Deutschland angekommen. Und
İslamcı terör Almanya'ya da ulaştı. Bir terör saldırısı bile çok fazla. Halk siyasi yetkililerden cesur ve kararlı cevap bekliyor. Ansbach'tan önce Münih yakınlarında bir trendeki saldırı da yine genç bir sığınmacı tarafından yapılmıştı. Ard arda yaşanan olaylar sığınmacı kabul politikasını yeniden tartışmaya açtı.
Schon viel, besonders wenn man eigene Kinder hat und
Tabii ki sürekli endişe içinde oluyorsunuz, özellikle de çocuk sahibiyseniz.
bei uns ist, da ist halt alles frei offen.
Daha kötü de olabilirdi. Mesela müzik festivali tümüyle açık havadaydı.
Das sehr gut, finden wir. Und
Güvenlik önlemlerinin iyi bir şekilde alındığını düşünüyorum ama yine de normal hayata tam olarak döndüğümüzü söyleyemeyeceğim.
But you can't say no refugees,
Her şey olabilir. Mültecilerin gelmesine engel olamazsınız.
because in their
Çünkü onlar geldikleri ülkede av konumundalar ve güvende değiller. O zaman gelmelerine engel olmamalısınız.
it's better when they come to us.
Almanya'da son bir hafta içinde yaşanan dört kanlı eylemin en az ikisinin IŞİD tarafından üstlenildiği biliniyor.